Arkadaşlar merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Umay, ne oynuyorsun?
Bu bir şey. Yine aynı.
Biz bunları BİM'den aldık arkadaşlar.
Şunu çıkar mısınız arkadaşlar? Benim şeyimi.
Neler var anneciğim? Burada bir tane daha köpek var. Sonra bu köpeğin kulübesi arkadaşlar. O da salıncağı mı Umay?
Arkadaşlar çıktı.
Evet, geri tak bakalım bir.
Ben çıkamıyorum arkadaşlar. Hop.
Bence denemelisin. Yap bakalım, köpekler nerede?
Bu koltuk oldu.
Evet, köpekler nerede? Köpekleri göster bir. Kaç tane köpek var?
İki tane.
Evet, iki tane köpek var arkadaşlar.
Balık aldı babam bir de.
Evet, Umay'a babası balık almış arkadaşlar. Burada iki tane. Umay, bunların adı ne olacak peki? Daha adına karar veremedik arkadaşlar. Anneciğim çok güzeller değil mi?
Leyla ve Mecbur.
Ne?
Leyla ve Mecbur.
<laughs> Leyla ve Mecnun mu?
Evet.
<laughs> Bence güzel bir isim onlar ya. Umay çok güzeller değil mi?
Güzelim.
Evet. <laughs> Çok mu seviyorsun?
Babam
Umay balıklarına çok iyi bakacak arkadaşlar.
uyan. Hadi arkadaşlar son videoya geçelim.
<laughs> Şimdi köpeğinin saçlarını tarıyor Umay.
Banyo yapma zamanı.
Evet, banyo zamanı.
Şimdi burası banyo olsun anne.
Tamam. Biraz da şimdi uyuma vakti olsun. Kulübesine girsinler bakalım be.
Bu nereye kulübeye? Hı?
O nesi anlayamadık. Sonra tarağı var, makası var. Burada mama kabı var.
Bu da burada yatsın.
Evet. Nerede yatıyor şimdi? Kulübesinde mi yatıyor? Uyudular mı şimdi?
Şimdi banyoya giriyorlar.
Tamam. <laughs> Banyodan hiç korkmuyorlar değil mi?
Banyo. Evet.
Tamam.
Şimdi burası da banyo olsun. Önce ben yıkanabilir miyim?
Tamam.
Yıkanabilirsin.
Umay, köpeklerine isim düşündün mü?
Düşünmedim daha.
<laughs> Daha düşünmedik arkadaşlar. Köpeklerin de ismi yok. Balıkların da ismi yok.
Hayır, onlara Leyla ve Mecbur.
<laughs> Leyla ve Mecnun öyle mi olmasını istiyorsun?
Evet.
Kim söyledi sana bunları? Baban mı?
Evet.
Öyle mi olsun peki?
Evet.
Tamam, o zaman öyle olsun. Köpeklerine isim arayalım o zaman, olur mu?
Arkadaşlar elime bir şey geliyor.
Evet, küçük bir makas odaya, değil mi?
Arkadaşlar sizi getireceğim.
<laughs> Saçlarını kesmek için. Umay şimdi arkadaşlara görüşürüz de.
Görüşürüz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bir daha bir daha çıkacağız. Bir daha bir daha.
Evet, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.